Merhaba arkadaşlar, bugün videomuzda yeme yarışması yapacağız zaten. Şuraya koyalım. Bak. Ve orada da anne var, su çıktı kaldık. Ha?
Kocaman.
Anne şuraya bir şey koyacak. Dur şunu çıkaralım. Getir.
Neyi çekiyorsunuz oğlum?
Bir şey yok. Bir şey. Hadi hadi. Ne oluyor? Karıştırayım. Bekle. Lan.
Bunu tutacak mısın? Şuraya koyacağım, düşmez ki.
Bizi görmüyor işte. Ben. Burada sularımız var. Bakın arkadaşlar. Şöyle koy, şöyle koy.
Evet arkadaşlar. Şimdi yemek karşı. Dur bekle. Bekle karıştır. Ha.
Karıştıralım hadi. Bir.
Dur.
Lan düştü.
<laughs> Dur.
Düşürmeyin oğlum.
Dur.
Dur. One, two, three, go.
Two, three, four.
Hmm. Hmm.
Oğlum bak boğazınızda kalıyor.
Yavaş yiyelim, yavaş yavaş, sakin.
Evet arkadaşlar.
Gel lan şuraya, gel, gel şuraya. Burada. Um, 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 um,
Seni de yiyecek şimdi az sonra. Öyle bir yiyor ki.
Kim?
Abi.
um. Gel şuraya.
Canavar oldun herhalde oğlum.
Gel.
Ses çıkartma. Gülüyor.
Yavaş yiyelim, bu olur. Um.
Ne?
Şu tabağa bir bakın. Hayvan gibi yiyor.
Sen?
Um. Um.
Şunun tabağı kalmadı, yer kalmadı.
Um.
Şunu tabağı da yiyecek.
Um. Um. Um.
Dur şöyle bir yerde. Gel şuraya bir gözlük lan. Bir gözlük.
Süpürü çok
Bir kafanı göster bir göster. Hayvan gibi yiyor. Tabağa bakınıza. Hayvan gibi, öküz gibi yiyor. Tabak böyle.
Süpürü buna bakın siz. Bekle.
Aman giyinsin de gitmesin.
Bekle bekle. Bekle. Bekle bekleyelim bak. Bekleyelim.
Bekleyelim. Arkadaşlar. Daha
Arkadaşlar ayı gibi yiyor çocuk. Çocuğun dur lan dur.
bir, iki, başla.
Dur.
Hadi güzel. Am, am, am,
Makarna gelmiyor.
Öyle bir pisliyim ki. Bitti. Bitti, kazandım. Dur yiyor. Nar ekşisi getireyim.
Nar ekşisi mi?
Ceza az nar ekşisi.
Ee, ee. Nar ekşisi mi yiyeceksin?
Hani nar ekşisi nerede?
Dolapta. Buzdolabında değil.
Çocuk ayı gibi yiyor. Kalmamış, bitmemiş. Yedi. Yer.
Arkadaşlar cezamız nar ekşisi. Beş kaşık.
Oha bir kaşık oğlum beş.
Oh.
Nar ekşisi.
Ahmet bitmemiş bak, yerde var bak.
Girdik.
Bitti. Daha var. <laughs>
Döverim seni.
Tozlar var bak, tozlar. <laughs>
Ya ya yürü.
Abo daha yedik.
Biberden mi turşu? Dört, dört tane biberdi de.
Bu.
Ve cezalı yarışma yaptık.
Niye? Cezalı olacaksanız oğlum. Ben cezalı değilim.
Bakın böyle bir can ekşisi.
Ben her şeyi yiyeceğim abi, çok yazık. Bana yazık olur.
Bak böyle bir böyle şey. Ben döktüm de. Ha ye bakayım. Latin bir kaşık.
Beş kaşık mı, kaç kaşık?
Latin yiyişi.
Ay.
Lan döktün eline mal. Hadi ye bakayım. Ağzına atıver lan şöyle. Güzel mi tatlı hadi? He? Çok güzel. Çocuk yalıyor yemin ettim.
Getir bir, bir de ben tadına bakacağım. Bak. Getir o bardağı. Eşek yapma ver. Bir de ben tadına bakayım durun.
Apocuk dedi.
Getir.
Çok ekşi. İzleyin Ahmet Hakan bu.
Sar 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 dur dur.
Her şey yapar bu çocuk. Bakın bakın izleyin. Ben biz kameradayız. Şimdi Ahmet Hakan izleyecek.
Onu şuraya koy, şuraya koy.
Şimdi Ahmet Hakan.
Şuraya koy kamerayı.
Ahmet Hakan içecek.
Şuraya koy şuraya.
Ahmet Hakan. Ahmet Hakan.
Şimdi Ahmet Hakan içmek zorunda da.
Cezamızı çekelim.
Baba dün.
Oh, nar ekşi yiyeceğim.
Bu nar ekşisi bak şu anda yiyor. Bu da nar ekşisinin kutusu. Şimdi yiyor. Şimdi bulandı. Şimdi bulandı. Midesi gitti. Şimdi bardağını verdik. İç lan.
Ver şunu.
<laughs> İç daha bitir bitirmedi.
Bak böyle bir ceza yapmayın nar ekşisi. Çok fena.
Daha yesiniz. <laughs> Çocuk kafa gitti kafa.
Bugün de bu kadar. Abone olmayı unutmayın.